Hasprogamess'in hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O yoldaş oynuyoruz. Arkadaşlar iki tane ayrı kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haydi go. Nerede adam? Şurada herhalde. Hadi be, adam öldü diyerekten R bastım ya. Haydi. Neredesin? Easy. Adam hareket etmiyor zaten. Ne easy. Şurada çıktı ana tak. Evet, yorumlarda kolsuz yazısını göreceğim gibi geliyor bana. Haydi haydi haydi. Hadi. Easy. Birazdan başlayacak oyun. Aha, beş saniye var. İyi. İnşallah kaybetmeyiz. Hemen şöyle zırhımızı da alalım. Al. Selam ananı avradını. Korktum lan. Vallahi çok pis korktum. Nerede? Easy. Bizim adam nasıl öldü ya? Hemen şöyle silahımızı da alalım. Bir flash bombası gider aga. Takıldım lan. Dur.
Easy. Aga bayağı kolsuz çıktım lan ben. Ama drop da yiyorum azıcık ya. Ondan olabilir. Al kanka. Kafaya şak diye geçireceğim bir tane. Yürü yürü yürü. Moladayız. Mola mola mola. Arkadaşlar mola bitince tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar mola bitti. Son sürat devam. Hadi bakalım. Yedi o flash'ı. Adam utanmadan gitmiş, bir de ne almış lan? P doksan almış. Silahın adını unuttum lan ya. Hadi. Bundan önce önce bir tane daha video çekecektim abi. Adamlar hile çıktı ya. Vallahi çok fena aldılar abi. Hı, dur. Kolaydı, kolaydı. Adam ne almış? A W P almış. Üf. Bize beleş silah verdiler ya la. Güzel oldu bu. Ha, ha. Adamı göremedim, gitti sandım lan. Çok korktum, gerçek sandım. Ben niye bunu attım? Heyecandan iki kez flash attım la. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yapma. Şöyle ne alalım? Bizon alalım. Şimdi kanka bloklama ya. Hadi. Gel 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 gel. Easy. Şöyle bombayı da kuralım. Güzel bir flash alalım. Başka ne var? Başka da bir şey yok. Adam yine bence rush çekecek ama hadi bakalım.
Kolaydı. Çok basitler abi ya. A W P almış adam. Oynamayı bilmiyor, A W P almış. İnanılmaz. Evet, Zeus.
Move it, move it.
Kanka. İşte arkana bak. Buraya yine bir molotof gelecek tahminen. Diğeri nerede? Orada değil. Yapma be. Ben niye bu kadar heyecanlandım be? Evet, tabii kanalımızın ilk videosu olacak o kadar. Hemen. Ne vereyim abime? Ne ver bana?
Let's have at it, mates.
Tamam, koş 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 koş. Hadi. Abi inanılmaz ya. Şöyle alalım.
Gear up. We're going in.
Rush. Hemen bir rush atalım şöyle. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Güzel. Şöyle alalım. Bizonla şaşmayacağız abi. Bizonla. Bizon değilmiş lan, bizonmuş.
Move it, son.
Koş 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 koş. Çok fazla koş kelimesi geçirdim. Gel. Easy. Easy easy. Maç sayısı bunu da aldık mı? Easy, tamam. Haydi.
Move it, son. Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Bu kadar da kolay olunmaz be.
Solid work, boys.
Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bir like atıp abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda ne gelsin isterseniz yazın yani. Ee, görüşmek üzere, bay.